Bunu gördüm ve aklıma sizce ne geldi? Şimdi arkadaşlar aylık kankam var benim. Tamam mı? Kankam vardı. Ve ben biz onunla küstük bir iki gün mü bir gün mü önce falan. Aldı benim gözümün önünde bilekliği. Başka kıza verdi. Şimdi bakın buraya da şey yazmış. Capcut'tan mesaj geldi. Neyse. Bak sana en layık kanka olabilmek için gerekirse e, herkese küsüp senle kanka oluyorum. Şunu bilmelisin ki ben seni her şeyden çok sevdim. Seni mutlu edebilmek için her şeyi yaptım yazmış buraya yani. Tamam mı? Daha sonra şimdi benim o kadar ona uğraştığım bir plakete, tamam mı? Plaket falan çizdim. Onu gitmiş o sırf küslük diye yırtmış. Ve aslında o benim aylık kankam olmasa, bakın aylık kankam olduğu için ona kıyamıyorum. Ona kıyamadığım için na, bunu aslında ben şey yapardım. Böyle bunun buralarını karardım böyle. Arkasını önünü karardım. Tamam, bunları böyle yırtardım ve bunun içine koyardım. Daha sonra bunu okula götürüp onun masasının üstüne bırakırdım. Bu kadar acımasız biriyim ben. Ama o benim aylık kankam olduğu için ben ona şey yapıyorum yani. Kıyamıyorum, normalde şey yaparım ama o gitmiş bana tabii ki de kırmış, kıymış. Kıyıp e, o kadar saat yaptığım şeyleri yırtmış. Ben onun için gece saat on ikiden başladım ve bire kadar yaptım yani. Onun yüzünden ben saat birde uyudum. Bazen üç iki de olabilir. Ama ben bunu hala böyle koyuyorum. Bunlar artık kalacak. O bana kıydı. Bak Devrim, o sana kıydı ama sen ona uyma. Sen onun gibi yapma. O sana zaten hala gelip küs olmanıza rağmen e, videolarına yazıyor işte, bir şeyler yazıyor. İşte şey kaçtı, ödev neydi diye. Sen ona hala kıymamaya devam et ve e, onun asla kalbini kırma, kırma ki o benim ona bir şey söylediğim zaman çok inciliyor. O yüzden incilmemesi için her şeyi yap.